Bir seçime gidiyoruz.
Bir defa Tunç Soyer bazı noktalarda o kadar haklı ki hepimizin altını imza atacağımız. Genel merkez şu hatayı yaptı. Tunç Soyer'e kurultay faturası <clears throat> kesileceği aslında çok önceden belliydi ama bunu kesin bir şekilde ifade etmemiz bizim açımızdan mümkün değildi. Şu hata bir. Kardeşim seni aday yapmayacağız diye 15 gün önceden, bir ay önceden söyleyebilirdi. Son 5 dakika yaparsam bu çok farklı bir anlam taşıyor. Bu bir hataydı. Çok büyük hataydı. İki, yani anketlere bakacağım dediniz vesaire dediniz. Şunu söyleyecektim. Tunç Soyer şuna da çok kırgın. Bunu kendisiyle görüşmedim ama yani bir belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayıysa karşısına rakip, yani parti geleneğinde başka isimler aday adayı olmaz. Öyle bir, yani bir sürü çok kişi çıkınca mevcutlardan da bunu da aslında kırılıyor.
Ama bu kırgınlık yanlış bir kırgınlık.
Yani yok, yanlış değil. Bu işi
Ha, ilk defa duyduğum bir şey, doğru, hak veriyorum ama bu
şöyle bizim 2004'te, 2009'da, 2014'te Aziz Kocaoğlu dönemimizde gördük. Aziz Kocaoğlu aday adayım dediği an çıkan belediye başkanı söyleyeyim bana hatırlarsanız. Ben sadece Ege Kop Başkanı'nı hatırlıyorum. Başka kimseyi hatırlamıyorum.
2009'da değil mi?
2009, 2014, 2019'da bile Tunç Soyer'le Abdülbey adayız vesaire aday adayız diye böyle bir şey olmadı.
Abdülbey.
Ben onun psikolojisinin açısından baktığınız zaman ona bir yere kadar hak veriyorum. İkincisi bu kadar artık yani kurultayın faturası kesilmişken Tunç Soyer'e ve bunu anlamışken ondan bir destek bekleyemezsiniz. Zaten de Tunç Bey bunu yapmıyor. Tunç Bey'e eleştirim ise şu. Aziz Kocaoğlu'nun Tunç Soyer'e yaptığını maalesef Tunç Bey de Cemil Tugay'a yapıyor. Şöyle ki Aziz Kocaoğlu Tunç Bey'e hiçbir destek olmamıştı. Hatta iğneli iğneli laflarda bulunmuştu. O dönemi hatırlayın.
2019'dan bahsediyorsun değil mi?
2019'da. Ama şimdi de Tunç Bey mesela Cemil Bey'e de iğneli laf söylemiyor ama bazı sıkıntılar.
Ben Onur Tunç Soyer'in daha sert olduğunu düşünüyorum Aziz Kocaoğlu dönemine göre.
Öyle mi?
Tabii canım, Aziz Kocaoğlu yine sahaya çıkmıştı
Bence yine
Ha,
birkaç yerde.
sahadaydı.
Aziz Bey ayrı bir çalışma
Tabii
Bence Tunç
yapıyordu.
tabii.
Bey'in tavrı bu dönem daha sert bir tavır ya.
Evet. Daha sert değil mi? Ha, ben işte eleştirim bu. Yani Tunç Bey sahada çalışıp partisi için ayrı ayrı programlar yapabilir. Yapar mı bilmiyorum. Mesela biz şimdi neye kilitlendik? 24 Şubat'ta ne diyecek? Ne yapacak?
Narlıdere metrosu açılışında.
Evet. Narlıdere metrosu açılışı var cumartesi günü. Bir şey yapacak mı? İkincisi ve bence en bombası, ikincisi demeyeyim beşincisi oldu belki de. Bu 120 dakika meselesi. Şimdi Sayın Tunç Soyer göreve geldikten sonra ikinci, üçüncü aktarma 90 dakikayı kaldırdı.
Paralı hale getirdi. Gerekçesi de maliyetlerdi. Ben çok hak verdim. Yani hükümetin bu taşın altına elini koyması gerektiğini, benzinde, motorinde, KDV oranı vesaire. Ama bir baktık ki Sayın Tunç Soyer kaldırdığı 90 dakikayı 120 dakika olarak geri getirdi. Proje olarak harika ama maliyet açısından bakalım bakalım. 90 dakika.
Çünkü o zaman maliyet açısından bakıp kaldırmıştı.
Peki ne yapmak istedi Sayın Soyer?
Şimdi valla ne yapmak istediği bence muamma. 90 dakika olsa bir şey demezdim. 120 dakika. Sercan, bunun maliyeti ne kadar biliyor musun ya?
Çılgın proje.
O 30 dakikanın maliyeti yeni gelen kim seçilirse hangi partinin adayı güzel bir uğraşacak bu konuda.
Peki Onur,
Burada bence Tunç Soyer bir gol attı.
peki ikinize de soruyorum. Sayın Tugay'ın o 120 dakika kararından sonra, Soyer'in kararından sonra Sayın Tugay'ın tweetinde son günlerinde bile İzmir düşünerekten bir ima, bir manidar bir paylaşım değil mi o?
Kesinlikle bir ima var. Tabii ki. Tabii ki yani çünkü şöyle CHP açısından baktığın zaman CHP İzmir'i kazanacak. CHP'nin yeni adayı gelecek. Bir vaat vermiş. O vaadi yerine getirecek. CHP'nin olaya bakışı buydu. Cemil Tugay tarafının da bakışı buydu. Bir baktılar ki hiç bizim de sürpriz bir şekilde, beklenmediğimiz bir şekilde, yani ben açıkçası böyle bir şey yapacağını beklemiyordum. Tunç Soyer'e çok büyük haksızlıklar yapılmıştır. Doğrudur. Bazı noktalarda %100 haklıdır. Ama onun yaptığı bazı şeyleri yanlış buluyorum ve artık Tunç Soyer ve onunla beraber siyaset yapanlar açık bir şekilde görüyoruz ki 1 Nisan için bekliyorlar.